Global enerjimi açıyorum, dağıtıyorum, aktarıyorum. Evet, ellerimizdeki enerjimizi açıyoruz. Sol el altta, sağ el üstte. Kozmik enerjimi açıyorum, dağıtıyorum, aktarıyorum diyoruz. 20 santim mesafede şu şekilde koyduğunuzda arada bir dalgalandırın. Ellerinizdeki enerjiyi hissedin. Sol el altta, sağ el üstte paralel bir şekilde kalsın. Aradaki enerjiyi hiç bozmadan gözlerimizi kapatalım. Derin derin nefes alalım, nefes verelim. Omurgamızı dik bir şekilde oturalım. Ellerimizin arasından tam odak verelim. Avucumuzun içine. Enerji alanlarımız biraz daha çoğalsın, artsın, yükselsin. Daha fazla genişlemesine niyet ediyorum. Bu aradaki enerji alanımızın daha büyük, daha yüksek, sonrasında da daha iyi sizlere frekans olarak aktarılmasına, daha fazla temizlik enerjisine dediğimiz noktada temizlenmenize, negatiflerden arınmak için frekansınızı doğru kullanabilmenize niyet ediyorum. Benim ellerimden sizin ellerinize mor enerjinin aktığını imgeleyelim. Hayal edelim mor renkli temizleme frekansı. Bu frekans Rusya temelli bir frekanstır. Rusya temelli temizlik frekansım çalış dediğinizde ellerinizi karşılıklı tuttuğunuzda, yani sol el altta sağ el üstte paralel şekilde tuttuğunuzda bu enerjiniz çalışacaktır. Rusya temelli temizlik frekansım çalış dediğinizde aktığını hissedeceksiniz. Ama önce frekansımızı bir yükleyelim. Sonra ben size imgelettirerek birine çalışma yaptırayım. Böylece hem imgeleyerek çalışmayı oturtmuş olalım. Biraz daha pekişsin, güzel olsun. Şimdi ellerinizi boğazınıza doğru çevirmenizi rica edeceğim. Böyle çeneye doğru biraz daha böyle timusun yukarısına kadar, yukarı kısmına kadar gelsin. Çenelerinizden başlayarak timusa kadar olan bölümleri temizleyelim.
İlk aldığımız negatif alan bir işlem yapıldığında aklınızda olsun. Bu alandır. İlk negatifin topladığı alan timus bölgemizdir. O anda da bir işlem yaptıysanız, paranızı alamadıysanız hem boğaz alanınıza hem timus alanınıza negatif toplanacak ve blok olacaktır. Bunların bir tamamen hepsini iptal edelim, temizlenmesine niyet edelim. Veya birisi gitti birisine yönlendirme parasını verdi, yönlendirmeli bir negatif size yönlendirdi, size gönderdi. İptal iptal, suratında sivilce çıksın, güzelliği bozulsun, parasının içerisine haram karışsın, kocası eve gitmesin, iptal iptal alan hızında iptal diye sizin huzurunuzu, mutluluğunuzu, sağlığınızı, dirliğinizi ve düzenliğinizi kıskanan insanların yapmış olduğu kem göz negatif enerjinin tamamını hem sinenizden, timusunuzdan, göğüs kısmınızdan hem de boğaz kısmınızdan olabildiğince uzaklaşmasına, gitmesine, o konuyla ilgili konuşmamanıza, konuşmaya gerek olmayacak şekilde hayatınızdan çıkmasına niyet ediyorum. Çünkü bir şeyin üzerine ne kadar çok konuşursanız o konuştuğunuz olayı büyütürsünüz. Avuç içinize tam odak verin. Şimdi biraz da frekanslarınızı arttıralım. Şimdi her iki elinizi karşılıklı bir tutun. Aynı şekilde biyoenerji gibi. Evet, biraz daha arasını kapatın. Böyle 10 santim kadar falan açık olsun. Arada bir dalgalandırın dediğiniz zaman hafif bir aç kapat yapacaksınız. İki avucunuzun arasına benden gelen mor enerjilerin böyle dolduğunu, sağ elinizden sol elinize, sol elinizden sağ elinize doğru geçiş yaptığını imgeleyin. Benden geliyor. Ellerinize içine doluyor ve birbirine geçiş yapıyor. Sanki elinizin içerisinde bir şey var, bir ufacık bir top var, bir sağa bir sola gidiyormuş gibi. Her değdiği yerde genişleyen, büyüyen ve bütün bedeninizi saran bir mor enerjiyi düşünün. Daha sonra ben size anlatacağım bunu. Bir başkası nasıl yapacağınızı. İyi niyetli konuşuyorum deyip de negatif gönderen, negatif gönderdiğini bilmeyen, bu şekilde bir negatif enerji varsa onlar bir nötrlensin, bir temizlensin.
Avuçlarınız arasında biraz hafif hafif aç kapat yapalım. Hafif hafif aç kapat yapalım. Aradaki enerjiyi tam hissedelim. Aç kapat. Hafif hafif arada bir lastik var gibi, bir çekim var, bir mıknatıs var gibi hissedelim. Avuç ortasına odaklanalım. Şimdi her iki elimizi göğüs bölümüne çevirelim. Kendinize baksın. Evet. Ellerinizden göğsünüze enerjinin aktığını, mor mor enerjilerin aktığını imgeleyin. Akan enerjiler timusunuzdan bütün bedeninize yayıldığını ve bütün negatiflerin her aldığınız nefeste çıktığını, böyle kafanızdan, bedeninizden, böyle bir bulut şeklinde, bütün bir buhar şeklinde bütün bedeninizden negatiflerin ayrılarak yukarıya çıktığını, ilahi kaynağa geri döndüğünü lütfen imgeleyin. Ben adım adım yönlendireceğim. Yavaş yavaş göğüsten aşağıya doğru inelim. Göğüsten hafif aşağıya doğru ellerimizi indirelim. Şimdi sağ elimizi dairesel hareketlerle bulunduğumuz alana böyle dairesel hareketlerle çevirelim. Bütün bedeninizin temizlenmesine niyet ediyorum. İleri doğru çevirelim, çevirelim, çevirelim. Siler gibi, dairesel hareketler gibi. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Mide bölümümüzü, kursak dediğimiz alanı aşağıya kadar iniyoruz. Her alanda, her çakrada en az 10 kere aşağıya doğru çevireceğiz. Yani her aşağı indiğimizde mide çakramızı 10 kere ileri, en az 10 kere ileriye doğru çevirelim. Temizlemeye niyet edelim. Mide çakramdaki bolluğumla ve değer alanımla ilgili negatiflerin temizlenmesine niyet ediyorum diyelim. Sakral enerjim, sakral çakramıza gelelim. Sakral çakramızı aynı şekilde temizleyelim. Ben sizin ellerinize enerji vermeye devam ediyorum. Böyle aşağı doğru aşağı doğru indikçe, negatif alanlar çıktıkça böyle bedende mor enerjiler daha çok çoğalsın. O siyah enerjiler, mor enerjiler girdikçe o siyahlaşarak iyice bir bulut gibi, bir duman gibi bedeninizden çıksın. Kozma boyutta ne kadar negatif enerjiler varsa çok kolay bir şekilde bedeninizden, ruhunuzdan ve zihninizden arınsın, çıksın. Bedeninizden bir uzaklaşsın.
Harikasınız. Kök çakramıza doğru inelim. Cinsel organımıza yakın iki bacak arasından. Dairesel hareketler orada da temizleyelim. Şimdi basen bölgemiz, o kalın bacak bölümümüzde, kucağımız gibi basen bölümümüze yukarıdan böyle 10 santimde ellerimizi tutalım. Enerji verelim. Orada da bir dairesel hareketler yapalım. Bu sefer her iki elimizi her iki ayağımıza yapalım. Sağ ayak sağ elde, sol ayak sol elde dairesel hareketler yapalım. Bir temizliğini sağlayalım. Sonra dize doğru ineceğiz ve dizlerimize enerji vereceğiz. Derin derin nefes alın, aklınız kaydığı zaman. Evet, dairesel hareketler dizlerimize yapalım. Böyle ovalar gibi ama değmiyoruz. Oklavayla hamur açar gibi ileri geri ileri geri, yani dairesel hareketlerle yapalım. Mosmor enerjilerin bütün bedenimizi temizlediğini imgelemeye çalışın. Ellerinizin arasında burada bir süre frekans gergin olacak. Sanki bir siyahlık çıkıyor gibi hissedebilirsiniz. Hissedin, onların tamamen temizlensin. Negatif enerji çıkışından kaynaklı olarak bir halsizlik hali gelebilir. Çok normal. Şu anda ben sizin enerjinizi güçlendireceğim. Negatif enerjinin çıkışını yoğun hissedin. Dizlere kadar çalıştık. Şimdi ayaklarımızı topuklarımıza kaldıralım. Yukarıdan aşağıya kadar indirdiğimiz bütün negatifler sanki çeşmeyi açmışsın, bir boruyu açmışsın, su kanallarını açmışsın gibi baş diye kocaman bir şekilde dışarıya püskürerek negatiflerin simsiyah çıktığını imgeleyin. Yoğun bir şekilde çıksın, çıksın, çıksın. Sağ bacaklara daha fazla odak vermenizi rica edeceğim. Daha fazla negatif enerji var. Attığınız her adımda tereddütle attığınız alanları iptal edelim.
Ayaklarınızı topuklarınıza basmıştınız. Bana doğru dönüksünüz. Ayaklarınızın hepinizin öyle imgeliyorum. Lütfen ayak tabanlarınız açıkta kalsın. Ayak tabanlarınızı kapatmayın. Ayak tabanlarınıza enerji vereceğim. Ayak altlarınıza. Gördüğünüz yollarda devam ettiğiniz alanlarınızda zorlanmamanız için ayak altınıza enerji veriyorum. Biraz daha negatif enerjinin rahat çıkması için oradaki bir kanalları açalım. Topuk kısmına doğru da daha sonra enerji vereceğim. O zaman parmak uçlarına basacaksınız. Şu anda ayak tabanına ve parmak uçlarınıza enerji veriyorum. Harikasınız. Şimdi parmak uçlarınıza basın. Topuklarınız boşlukta kalsın. Topuk kısmına doğru enerji vereceğim. Sağ elimden topuk kısmına doğru enerjiyi verirken sol elimle de ayağınızın üstüne enerjiyi veriyorum. Sağ elimden mor renkler çıkışını imgeliyorum. Siz de sağ elimden topuğunuza mor renklerin geldiğini, sol elimle de turuncu enerjinin çıkışının ayağınızın üstüne geldiğini imgeleyin lütfen. Sağ mor, sol turuncu. Sağ ayağımın topuğunda, sol elim ayağımızın üzerine çalışıyoruz. Buradaki frekansı tamamlayayım. Aynısını siz ayaklarınıza çalışacaksınız. Harikasınız. Şimdi sağ ayağınızı kucağınıza, sol ayağınızın üzerine alın. Ayak tabanını her iki elinizle birlikte önce enerjiyi verin. Sonra sol el altta, sağ el ayağınızın üzerinde olarak mor ve turuncu enerjilerin çıkışını imgeleyin. Ayağınıza girişini imgeleyin. Tabanınızdan bir girsin, girsin, girsin. Harikasınız.
Şimdi topuk kısmınıza enerjiyi veriyorsunuz. Ayağınızın üzerine enerjiyi veriyorsunuz. Mor ve turuncu enerjiler ayak altından giriyor bütün bedene doğru. Yavaş yavaş süzülüyor. Her nerede negatif enerji kaldıysa, kalan negatif enerjileri bedeninize giren mor ve turuncu enerjilerin kovalamasıyla, böyle ileriye itmesiyle, onlara yer vermemesiyle, daha çok pozitif anlamda mor ve turuncu enerjilerin dolmasıyla yaratımınızın artması, negatiflerin sizden uzaklaşması, bedeninizi rahat bırakmasına niyet ediyorum. Derin derin nefes alıp verirken her nefesinizde üf diye bir derinden verin. Her verdiğiniz nefeste de negatiflerinizin, kalan negatiflerin ağzınızdan çıktığını imgeleyin. Harikasınız. Lütfen şimdi sol ayağınızı sağ ayağınızın üzerine alın, kucağınıza alın. Sol tabanınıza enerji veriyorsunuz sağ elinizle, sol elinize de üzerine veriyorsunuz. Sonra topa ve üzerine vermeye devam edeceksiniz. Sağ elden mor renkler, sol elden turuncu renkler aktığını, bedeninize girdiğini, bütün bedeninize dolaştığını, negatiflere geçit vermediğini imgeleyin lütfen. Harikasınız. Bedenimizde ne kadar yoğun negatifler varsa bir çıksın, temizlensin. Negatiflerimiz kalmasın. Şimdi tam göğüs kısmından, karın kısmından, kursak kısmından biraz uzaklaşarak ellerinizi içeriden dışarıya çevirmenizi rica edeceğim. Harikasınız. Evet, içeriden dışarıya bir 8-10 kere çevirelim, çevirelim, çevirelim. Bembeyaz enerjilerle böyle bütün bedenden yıkanıyor olarak bir imgeleyelim. Bembeyaz enerjiler gökyüzünden, tepemizden girerek bütün bedenimizi yıkıyor.
Harikasınız. Az önceki renkler, mor ve turuncular hala ayaklarımızı, negatiflerini temizlemeye devam ediyor. Ayaklardan yukarıya bedene doğru çıkıyor. Bütün vücudumuz dolaşıyor. Gökyüzünden ilahi kaynaktan gelen bembeyaz enerjiler de tepe kısmından temizleyerek ortada mucize enerjiler buluşuyorlar. Ellerinizdeki enerji tekrar kuvvetlendireceğim. Şimdi tekrar o çevirdiğiniz ellerimizi basenlerimize tutalım. Basenlerimize tutalım. Şimdi ellerimizi yanlara çırpıştıralım. Bir üfleyelim, tekrar çırpıştıralım. Bir üfleyelim, ellerimizi tekrar yanlara çırpıştıralım. Bir kontrol edin, şöyle omuzunuzu geriye atın. Bir bedeninizi kontrol edin bakalım. Bedeniniz rahat mı? Nasıl hissediyor? Enerjilerimiz nasıl? Güzel akıyor mu? Bir bakın bakalım.